Fransızca'da annelerin işine yarayacak kısa cümleler. Babaların da olur. Range ta chambre. Range ta chambre. Odanı topla. Éteins la lumière. Éteins la lumière. Işığı kapat. Ferme la porte. Ferme la porte. Kapıyı kapat. Abi toi. Abi toi. Giyin. Mets ton manteau. Mets ton manteau. Montunu giy. Lave-toi les mains. Lave-toi les mains. Ellerini yıka. Enlève tes chaussures. Enlève tes chaussures. Ayakkabılarını çıkar. Brosse-toi les dents. Brosse-toi les dents. Dişlerini fırçala. Dépêche-toi. Dépêche-toi. Acele et. Lev toi, -toi. Lève-toi. Lève Kalk. Assieds-toi. Assieds-toi. Otur. Écoute-moi. Écoute-moi. Beni dinle. Fini ton assiette. Fini ton assiette. Tabağını bitir. Tabii bütün bu cümlelerin, emir cümlelerinin sonrasında sihirli kelimemizi unutmuyoruz. S'il te plaît.